Burada 17 tane bir paketimiz var. 10 tane falan Premium La Liga yükseltmelerinden yaptım. Hem La Liga hem kadın olan var ya. Onlardan yaptım. Şurada. Ve 83 artı 84 artı 5 falan var. Bunları bir açalım. La Liga'lardan herhalde bir TOTS göremeyeceğiz. Aha! Oğlum işaret mi? Kim bu abi? Aa, Patri geldi lan. Oğlum Patri fena değil. Vallahi Patri fena değil. Ne diyorsunuz? Bence hiç fena değil ya. 100K mas. Ulan ya, ulan ya. 50 kaymış harbiden oğlum ya. Ben niye buna bu kadar yükseldik ki o zaman? Bir boka yaramıyor o zaman bu kadın. La Liga'dan devam. Fodder iyidir. Aha, arka arkaya back to back. Yine Tots anı bu. Bu kim oğlum Sevilla'dan? Abi bütün kadınları çektik ama ya, böyle olmaz ki. 12 milyon oldu abi, evet. Bütün kadınları çıkartıyoruz biz. 82 artı 5'i açacağım. Buradan mavi alamadık. Zor biraz ya. 84 artı 5, hadi bakalım. Mavi. Yok, yanmadı, tamam. Gidelim abi. Evet, şimdi geçelim kadromuza. Kulübümüzün efsanesi, kulübümüzün her şeyi. Kulüp adeta onun üzerine kuruldu. Kulüp çok böyle zor durumdayken geldi. Bizi FIFA 21 zamanlarında kurtardı. Tots Inaki Williams kadroda. Yüksek orta 4-4. 4-4 olması çok hoş olmadı ama bari bir 5 skill yapsaydınız ya da 5 zayıf ayak yapsalardı. Finisher bastım kendisine. Yani bitirici yani. Tamamen bir makine yarattık. Fizikseline dikkat edin. Kafası var. Kafası hariç 30. Zıplıyor yani zıplaması. Çünkü şey var. Sert kafa ve havacı var. Çok iyi zıplıyor. Baskıya dayanıklı serisi var. Speed boostları çok iyi yapacaktır. Teknik driblingi falan var. Plase var. Bu kartın Golden'da Trivela var ama bunda niye Trivela yok bilmiyorum. İlk maçtan biliyorsun. Mağlubiyettir. FBI Team. Yani sen Inaki ile dağıtan... Aa, ben taktik yerlerini yapmadım ya. Inaki açılışı yaptı. Inaki Williams. Yalnız var ya, R1 driblingi çok efsane duruyor. Al gol yedim.
Ya oğlum ne kurtardın ya? Abi Kick'te niye yayın açmadım? Kick'te birkaç kere açtım, öyle çok izlenmedi yani. 2 kişi falan vardık. Ben de dedim buradan devam edelim yani, ne yapayım? Oha ama ya, yeter ya. Çok şükür yani. Abi normal ya, her şeyi tuttun kardeşim. Her şeyi tuttun ama. İstisnasız her şeyi tuttu. Evet bence de VL ama işte VL'den sonra da aslında cumartesi bir 10 maç. NS100, NS100. Bak cumartesi 10 maç. Pazar günü bitireceksin. Sonra arkasına hemen playoff. Oo, Tadici yapmış kral. Beşiktaş alacaktı Tadici. Kral FC 24'te almış ya. Aga be. Ona lan offside. Aa, offside yok. Nasıl? Güzel. O kavgayı bir zahmet yapmasınlar artık. Fred yani en iyisi olduğunu gösterdi dün. Inaki'ye yazar bu gol. Aha gitti. Soluna bakalım hemen. Soluna bakalım hemen. Affetmez ki. Oğlum bu Fred'e de benziyor ha. Beyler şimdi Inaki'nin kafasına şahit olacaksınız. Tamam, ayağı da olur. Ayağı da olur. Adam ikon ya, baksana abi. Fotosu orada yani. Boşuna oraya asılmadı bu. Orada niye bir atıyorum ya, Ronaldinho da var gerçi yanında da. Niye bir Arnen yok? Atıyorum niye bir Pele yok? Bak Inaki attırıyor, atıyor, her şeyi yapıyor ya. Adam Royce gibi ya. Bak speed boost'a bak şimdi. Dur. Çok iyi speed boost yapıyor.
Çok rahat atardık da golü orada. Bazuka ya, bazuka yani. Roket resmen. Ateş ediyor. Oho, işte istediğim bu. Inaki, Inaki. Bu nasıl gol oğlum? Ne yapıyorsun sen ya? Ne olduğunu anlamadı kaleci. Çok rahat, çok profesyonel ya. Inaki Williams be. Yine de evet ya, ama şöyle bir şey var abi, zaten normalde dışarıdan birini getir. Hani bu ligi bilmeyen birini getir. Fenerbahçe'nin işte galibiyet, mağlubiyet, beraberlik durumuna bak. Puan tablosuna bak. Hani sadece onu göre de ki bu takım şampiyon olmuştur. Yani bir tane yenildik oğlum biz. Bir mağlubiyet ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Sadece görüyorsunuz. Hani yapmalı mıyım diyorsunuz ya, buyurun. Allah'ım. Sırf 45 artı diye yetişemedim. Sırf 45 artı diye kaleci o topu içine aldı. Sırf. Sadece 45 artı diye. Güzel. Niye öyle ağır kaldı ya?
Oy. Ay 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 ay. Bu neymiş ya? Phoenix. Konate geldi. Eyvah eyvah. İyi takım. İyi takım. Garnacho 93. Ama bu Inaki tek başına getirdi pozisyonu ya. Bu olmadı. Çok saçma gol yedim ya. Adam iki tane hatadan attı ya. Bak bak vurmuyor. Bak bak vurmuyor. Devam devam hadi. Ya böyle olur işte. İyi. Çok iyi. Dün gol attı. Bugün de attı. Kardeşim şu Konate'den Allah aşkına biri bizi kurtarsın ya. Konate'den gerçekten kurtulmak istiyorum ya. Çok mu bir şey istiyorum ya? Konate'yi görmek istemiyorum abi. Lan yeşildi ya. Nerede, nasıl bir gol oldu o? Ah çıktı güzel. Inaki'ye bakalım. Inaki ne yapmış? 5 maç 9 gol 2 asist. Gayet yeterli bir kart. Çok iyi. Fiziksel gücü bayağı iyi. Ben beğendim. Evet arkadaşlar ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.